Şimdi arkadaşlar, aracınızdan sanki yatak sesi geliyormuş gibi bazı enjektörler şıkırtılı çalışır. Bunlar da kendi arasında 2 ohm, 3 ohm diye ayrılır. Yani sesli çalışan enjektörler vardır, bir de sessiz çalışanlar vardır. Şimdi 3 ohm bir enjektörün sesini dinleteceğim. Sizin arabanızdan gelen ses bu ses arkadaşlar. Gördünüz mü? Şimdi sessiz çalışan enjektörü göstereceğim. Şimdi cihazımızı ultra performans enjektörü diye geçiyor. 2 ohm arkadaşlar, sessiz çalışır. 2000 devirde, 3000 devirde göstereceğim. Bakın. Şu anda 2000 devir, 3000 devir, gram ses yok arkadaşlar. 4000 aldım. Yine ses yok. 2000 ses yok. Aradaki fark bu arkadaşlar. Sesten rahatsız olanlar için veya çekiş performans sıkıntısı yaşayanlar için de elimizde her türlü enjektör mevcut arkadaşlar. Bilginiz olsun. Son olarak 3 ohm enjektörler 2 ohm enjektörlere göre daha yavaş çalışır. Yapılan yanlışlardan bir tanesi de aracın motor gücüne, hacmine göre enjektör memesi nozul takılması lazım. 2.0 takılması gereken yerde adam 1.8, 1.6, 1.5 takanlar var. Bu yapılan yanlışlar da neye sebep oluyor? Araçta performans kaybı, tekleme, ayar tutmama, bir türlü soruna neden oluyor. Bilgi bizden, destek sizden.